Durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak. Haykırsam kollarımı makas gibi açarak. Durun, durun, bir dünya iniyor tepemizden. Çatırtılar geliyor karanlık kubbemizden. Çekiyor tebeşirle yekûn hattını afet. Alevler içinde ev, üst katında ziyafet. Durum diye bir laf var, buyurunuz size durum. Bu toprak çirkef oldu, bu gökyüzü bodrum. Bir şey koptu benden, şey. Her şeyi tutan bir şey. Benim adım Bay Necip, babamınki Fazıl Bey. Utanırdı burnunu göstermekten süt ninem. Kızımın gösterdiği kefen bezine mahrem. Ey tepetaklak ehram, başı üstünde bina, evde cinayet, tramvay arabasında zina. Bir kitap sarayının bin dolusu ıskambil, barajlar yıkan şarap sebil üstüne sebil. Ve ferman, kumardaki dört kralın buyruğu, başkentler haritası yerde sarhoş kusmuğu. Geçenler geçti seni, uçtu pabucun dama, çatla Sodom Gomorre, patla Bizans ve Roma. Öttür yem borusunu, öttür, öttür borazan, bit pazarında sattık, kalkamaz artık kazan. Allah'ın on pulunu bekleye dursun on kul, bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul. Bu Taksim'i kurt yapmaz, kuzulara şah olsa, yaşasın kefenimin kefili kara borsa. Kubur faresi hayat, meselesiz gerçeksiz, heykel destek üstünde, benim ruhum desteksiz. Siyaset kavas, ilim köle, sanat ihtilaç. Serbest verem ve sıtma, mahpus gümrükte ilaç. Bülbüllere emir var, lisan öğren vakvaktan. Bahset tarih, balığın tırmandığı kavaktan. Bak, arslan hakikate ispinoz kafesinde, tartılan vatana bak dal kavuk kefesinde. Mezarda kan terliyor babamın iskeleti. Ne yaptık mukaddes emaneti? Ah, küçük hokkabazlık, sefil aynalı dolap, bir şapka, bir eldiven, bir maymun ve inkılap.